İyi bir sonuç ama biraz da şanslı bir sonuç. Onu da kabul etmek lazım. Ama bu iyi bir başlangıç. Bunun üzerine bir şey inşa etmek gerekiyor şimdi. Kopenhag iyi durumda değil kendi liginde. Bundan sonra ard arda oynayacak iki Kopenhag maçı Galatasaray'ın üzerine ne inşa edebildiğini gösterecek. Bu maç bence iyi anlamda da kötü anlamda da hiçbir ölçü olmamalı. Ama istenen sonuç orası kesin.
Evet.
Şu etkisi var ama onu ifade edeyim. Ya bazen kırılma anları vardır. Fatih Terim gibi bir ismi gönderiyorsunuz. Mancini gibi bir isim geliyor. Şimdi Galatasaray duygusal açıdan hem camia hem oyuncular hem teknik heyet hem de yönetim duygusal açıdan gerçekten böyle bir beraberliğe çok ihtiyaçları var. Öyle bir kırılma noktası ki orası. Eğer bu maçı kaybetmiş olsalardı Galatasaray'daki duygular çok daha farklı olacaktı. Geleceğe bakış çok daha kritik olabilirdi. Daha kırılgan olabilirdi. O kırılganlığı geçtiler bence bu karşılaşmayla birlikte. En büyük avantajları bu oldu tabii.
Evet. Özellikle birinci derecede rakibi konumunda şu anda Juventus ve ona deplasmanda kaybetmiyorsunuz.
Doğru.
Bu çok ciddi bir avantaj ve bundan sonra iki maçta Kopenhag'daki 23 Ekim'de hem Galatasaray Kopenhag maçı hem de grubun diğer mücadelesi Real Madrid Juventus maçı D-Smart ekranlarında olacak.
Doğru.
Naklen ekranlara getireceğiz ve turnuva dahilinde medya turnuvasında maçımız başlıyor. Şimdi Orkun'a bırakacağım ben sözü yaklaşık 10 dakika. Garanti ve D-Smart takımları turnuvanın ilk maçını oynayacaklar. Şimdi hemen Orkun'a gidiyoruz. Hatta Kaan Kural'ı da yanına yoruma gönderiyoruz. Orkun, sendeyiz.
Evet, Aykut'un da söylediği gibi D-Smart'ın maçı birazdan başlayacak. İlk maç Cine 5'le arkadaşlarımız orada mücadele edecekler. Biz de Kaan Kural'la birlikte maçı elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Şu anda arka tarafta maç başlamış durumda. D-Smart kadrosu Efe Balakin, Alican Başkaya ve Selçuk Güç'ten oluşuyor. Efe herhalde pota altında şu pozisyonda olduğu gibi en önemli kozlarımızdan biri olacak. Evet, Kaan Kural yanımda. Kaan Kural, senin bir fikrin var mı bizim takım hakkında, onu sorayım önce.
Valla fizik olarak hiç fena değiliz. Özellikle Efe sağ olsun bize avantajlı gösteriyor ama sadece görüntüde o bence. Performans olarak aynı şeyi pek beklemiyorum kendilerinden.
Alican da genelde çok iddialıdır. <laughs> Bilmiyorum sahaya yansıtabilecek mi? Az önce güzel bir asist yapmıştı Alican.
Ama biliyorsun sporda genelde çene ayaklardan çok daha fazla çalışıyor. Eğer ayaklar yeterince çalışmıyorsa. Ben açıkçası bizim takım basketbol seviyesi biraz çok üst düzeyde olmadığı için bizim takım bir şeyler yapabilir ama ben çok bir şey beklemiyorum açıkçası kendilerinden. Biraz tanıdığım için, en azından bizimkileri tanıdığım için.
Peki biraz maçı anlatmaya çalışalım. Biz de pasımızı atmış oluruz yaz döneminden kalan.
Medya maçlarıyla başladı bugünkü organizasyon. Tabii NBA genelde bu tip maçlarda biliyoruz. Sadece maçla kalmıyor bu iş. Çok çeşitli organizasyonları beraberinde getirmek istiyorlar. İşte çocukların, gençlerin dahil olduğu organizasyonları. Bu da onlardan biri.
Sosyal sorumluluk projeleri var. Genelde işte medya ile ilişkiler, pazarlama ilişkileri. Hani o konularda zaten hani NBA'nin çok başarılı olduğu bir alan varsa kesinlikle organizasyon tarafı. Bunu gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'da çok öğrenilmesi gereken şeyler var. Organizasyon nasıl yapılır? İşin basketbol tarafı, yani sonuçta Oklahoma City buraya kısa bir kamp yapmaya ve Fenerbahçe Ülker'le bir maç yapmaya geldi ama maç işin bir tarafı, daha doğrusu yemek gibi, ama bu yemeğin nerede yendiği, yanında neler olduğu, kimlerle yendiği gibi konularda NBA çok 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 önde. Bu konuda bence Türkiye'nin, Avrupa'nın çok öğrenmesi gereken şey var. Bu arada gördüğüm kadarıyla rakibimiz bizden çok daha organize. Orta mesafe şutlarda falan savunmamız rezalet. Bilmiyorum ama ciddi bir fırça gerekiyor devrede.
3-2 ama skor daha yeni başladı. Çok da kötü bir durum yok skor açısından. Bakalım Efe ağırlığını koyabilecek mi?
Evet evet. Kurtarırsa Efe kurtarır bizi.
<laughs> Biz de ona ümit bağlamış durumdayız, evet. 3-3 skor şimdilik çekişmeli gidiyor. Sen eleştiriyorsun ama
Ya yıldız basketbolu oynuyoruz tamamen.
Sine 5'te de Barbaros Çıdal tabii tanıdığımız isimlerden biri. Az önce de çok zor bir pozisyonda basket attı.
Valla şu ana kadar Barbaros sahada MVP ama Efe'den bir çıkış bekliyoruz.
Efe de kendini yerlere attı o topu kurtarmak için. Bayağı sahiplendiler. Hani bu maça hazırlandılar biliyorum. Yani fiziksel olarak ne kadar hazırlandıklarını bilmiyorum ama kafaca epey meşgul etti onları.
Valla en azından Efe maratoncu, onu biliyoruz. Hani Efe yorulmayacaktır. Maç uzadığı sürece Efe'nin öne çıkacağını düşünüyorum.
Evet, bugün burada çeşitli organizasyonlar olacak. Bununla kalmayacak. Az önce de söylediğimiz gibi. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Oklahoma City Thunder ülkemize geliyor ve biz de onlarla röportaj şansı buldukça oyuncularla yaptığımız röportajları sizlere iletmeye çalışacağız. Keza yarın yine hem burada olacağız hem de ardından akşam saatlerinde NBA Zamanı programımızın sezon açılışı olacak aynı zamanda. Scott Brooks'u da oraya konuk edeceğiz bir aksilik olmazsa. Hani sen de geleceksin ve Türk televizyonlarının herhalde en merakla beklenen ikili buluşmalarından, yüzleşmelerinden biri olacak.
Ben gelecek miyim? Bill Simmons'la Doc Rivers'dan bile daha beter olabiliriz. Ha biliyorsun Scott Brooks'u biraz iğnelediğim için, neyse herhalde Türkçe bilmiyordur değil mi? Farkında değildir bu durumun.
Bir de sen Türk misafirperverliği gösterirsin diye tahmin ediyorum.
Gösteririm canım, o kadar değil. Daha sonra arkasından konuşurum ben.
Maça baktığımızda da 4-3 önde şu anda D-Smart. Ne zaman baksam topu Alican'ın ellerinde görüyorum.
Şimdi Alican'ın şutu isabetli olmadı ve Barbaros Çıdal topu çeldi. Cine 5'le oynuyor D-Smart bu organizasyonun ilk maçında bugün sabah. Yine maçı yönetenlerden biri de eski bir NBA koçu olan Neil Meyer. Aynı zamanda burada küçük basketbol eğitimleri verecek gençlere, çocuklara 2 gün boyunca bu tip organizasyonlarda da yer alacak. Önemli bir detay kendisi hakkında. Daha önce LeBron James, Shaquille O'Neal gibi isimlerle çalıştı. Cleveland'da, Los Angeles Clippers'ta asistan koçluk yapmış bir isim.
Çalıştığı isimlere bakınca zaten hani sadece iyi isimler önemli yani yetenekleri dışında. Hani NBA'de çok değerli takımlarda çok önemli, özellikle oyuncu geliştirmeden sorumlu olarak çalışmış olması ve onun buraya gelmesi, burada genç oyuncularla, Anadolu Efes'in genç oyuncularıyla çalışacak, daha başka 12 Deve'den Basketbol Okulu'nun genç oyuncularıyla çalışacak. Yani sonuçta tabii bir idmandan kimse hani çok bir şey almaz ama en azından yöntemlerini, onun çalışma sistemini görmeleri, oradan bir ilham almaları vizyonun gelişmesi, genişlemesi açısından, yelpazenin genişlemesi açısından çok çok değerli elbette.
Cine 5'te biz konuşurken üst üste üçlükler atmaya başladı.
Barbaros bitirdi bizi ya. Efe birebir alsın onu.
Yine bu organizasyon dahilinde Türkiye'ye gelen isimlerden ikisi çok önemli eski NBA oyuncuları. Sadece NBA oyuncusu dememek lazım. Avrupa basketbolu için de izleri çok derin, önemleri çok büyük. Vlade Divac ve Predrag Stojakovic Türkiye'de olacaklar. O konuda da konuşalım. Ya hakikaten Avrupa basketbolunun NBA'ye entegrasyonunda, iki kıta basketbolunun birbirine yaklaşmasında ve sonraki Avrupalıların, kendilerinden sonra gelen Avrupalıların önünü açmalarında da çok çok büyük payları var.
Senin bu söylediklerin kesinlikle doğru. Fakat bunun yanında ben bir şey daha eklemek istiyorum. İkisi de basketbola sadece Avrupa, Amerika entegrasyonu, işte kendi ülkeleri ve basketbolun temsilcisi olmaları dışında basketbola çok farklılık getiren iki oyuncuydu. Birincisi Stojakovic, hani herkes dış oyuncu olduğu için biraz göz ardı ama Stojakovic 2-4 boyunda ve müthiş bir reboundçuydu. Yani o kadar iyi rebound alıp, o kadar fizikli olup, bu kadar büyük şutör olmak NBA'deki, yani daha doğrusu NBA demeyeyim, basketbolun oynanış stilinde önemli farklar yarattı ki hani çok fizikli oyuncuların, çok uzun oyuncuların çok önemli şutörler olabildikleri takdirde ne kadar farklı kullanılabildiğini, bunu oyunun spacing'ine, oyunun oynanma şekline ne kadar katkı yaptıklarını gördük ama Stojakovic gibi oyuncular vardı. Divac ise ya gerçekten bu uzun profilini çok önemli değiştiren isimlerden biridir. Belki de Arvydas Sabonis'in hani tek kalmamasının ya da Arvydas Sabonis'in çok özel bir tekil örnek olmamasının sebeplerinden biri. Divac çünkü biliyorsun çok fazla şut olmamasına rağmen dışarıdan oynayan bir uzundu. Çünkü çok iyi bir pasördü. Çok akıllı bir oyuncuydu. Ve bunun basketbolun içinde, yani uzunların sadece sırt dönük alıp potaya yakın oynamalarının dışında neler yapabileceğini, şut atmayı hariç olmak üzere neler yapabileceğini gösterdi. Yani sadece entegrasyon ve kendi ülkelerini, kendi basketbolunu temsil etmek için basketbola yenilik getirmiş iki isimdi.
Biz de tabii kendilerini 2000'lerin başındaki Sacramento'dan Hidayet'le beraber oynarken çok daha yakından tanıyoruz.
Evet, tam oraya gelecektim. Başka bir önemleri de bizler açısından Hidayet Türkoğlu'nun NBA'ye adım attığı dönemde tam da o zaman çıkışa geçmişti Sacramento. Sacramento çok iyi bir takımları vardı ama maalesef üst üste, yani 3 sezon yanlış hatırlamıyorsam sürekli ciddi sakatlık problemleri onları durdurdu.
2002 aslında nispeten daha az sakatlık sorunu yaşadıkları sezondu ve artık onların hani Lakers hegemonyasını nihayet kırabilecekleri tahmin ediliyordu ama orada işte çok küçük bir Stojakovic sakatlığı oldu. Ne kadar seriyi etkiledi o tartışmalı konusudur ama işte bir ünlü 6. maç var. Horry'nin dünya yani tarih boyunca olmayacak şutu var. Ama aynı işte son dönemdeki Phoenix gibi ya da tarihteki pek çok iyi takım, yani 90'ların sonundaki Seattle gibi bazen çok iyi takımınız olur. Hatta şampiyonluğu hak ediyor da olabilir ama olamayabilirsiniz. Ama 2000'lerin başı dendiği zaman NBA'nin en iyi basket şampiyon olamamış olsa bile en hatırlanacak, en akıllara kazınan basketbol oynayan 3-4 takımından biriydi Sacramento.
Hemen maça dönelim. Son bir dakika içinde Alican az önce skoru eşitledi, 7-7. Çok çekişmeli mücadele var.
Efe Barbaros'u birebir aldıktan sonra bir de maç ilerledi. Efe'nin kondisyonu öne çıktı. Oradan bizi öne götürüyor. Son 40 saniye bakalım.
Evet, Efe maraton koşar senin de söylediğin gibi. Efe Balakin arkadaşımız şu anda Barbaros Çıdal'la birebir oynuyor. Adam değişildi. 3 sayılık atış. Hiçbir şey.
Son 24 saniye, son hücum.
Ve top bizde, D-Smart'ta olacak.
Airball bekliyorum.
Keşke mola alsaydık. Sen bir oyun çizseydin. <laughs> Bilmiyorum
O zaman direkt top kaybı olurdu.
<laughs> kurallar dahilinde var mı? Alican ikili oyun istemedi. Birebir oynuyor. Alican şimdi Efe ile oynadı. Efe tam atış esnasında faul var.
Evet, hakeme verdiğimiz rüşvet gayet yerinde olmuş.
Söylemeseydin onu.
Adamın hakkını teslim ediyorum ben ya. 2'de 1 atar değil mi?
Yani umarım Efe serbest atış kullanacak. Tek atış olabilir bu arada. İlk atışı da isabetli ve 0.5 kala, yarım saniye kala Efe öne geçirdi.
Hey! Şimdi bir atıp şey yapıp atabilirler ama kolay gözükmüyor tabii. Bir Reggie Miller lazım onlara ama hiç zannetmiyorum.
Derek Fisher belki de.
Evet, zaten mağlubiyeti kabul ettiler.
Evet.
Böylece hakem desteğiyle kazanarak ilk maçı önde bitirmeyi başardık.
Evet, D-Smart olarak ilk maçı kazanmayı başardık. Son derece de çekişmeli bir maç oldu. 0.5 kala faul sonrasında, faul kararı da epey tartışılır aslında. Efe'nin serbest atışıyla bir sayıyla da olsa kazanmayı başardık. Güzel başladı turnuva. Bakalım devamında neler olacak. Yine aslında diğer takımlar arasında da tanıdık isimler var. Mete Aktaş'ı orada mesela görüyoruz.
Sen onun oyununu yakından biliyorsun.
Fade away'lerle dolu sabit şutör kavramına yeni bir boyut kattı kendisi.
Evet, ilk maç sona erdi ve şimdi diğer takımlar ısınacak bir süre. Biz